Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün M S B S Gold oynayacağız arkadaşlar. Değişik bir haritada oynayacağız. Yük gemisinde. Uzun zamandır oynamıyorum herhalde ya. Bizim takım canlı oldu herhalde ya. sıfır sıfırda girdim de. Hiç dikkat etmedim hangisinin güçlü veya güçsüz olduğunu. Her yerde ses geliyor lan. Burada var ya, ses kasmak bir bela. Hadi abi. Sonunda sıra bize geldi.
Görev başarısız.
<laughs> Abi her yerde ses var. Tüh, bahsede A F K yokmuş. Şuraya kuralım da gelsinler. All C.
Kuruldu. İki kişi. Katil durdurucu. Seri katil.
Ulan sen niye oradan çıkıyorsun onu anlamadım. İkisi de aynı yerden çıkmış abi. Yine şuradan bir taktik mi denesek?
Ya o bombayı kim attı abi? At desem atmazlar ya. Başka yerden biri bomba attı önüme. <laughs> Şansıma ya. Maç uzayacak gibi. Ve biz bir açılamadık. Haritaya hakim değilim pek. Farklı harita istiyordunuz. Denk geldi. Çekiyoruz da işte haritayı bilmek önemli olan. Adam arkandan sıkıyor. Sen niye kaçıyorsun? Hadi lan. Siyah tank alırsın. Adam orada mı ki? Bayağı hareketli oynuyor bizim adam. Büyük ihtimalle alacak. Aynen. Biri de demiş şu sonda ölüm yerlerine falan geçme demiş. Bak geçmedim. Senin hatırına geçmedim. Dikkat edersen. Yemiyorlar. Ulan. Onu vurayım kaçayım dedim. Arkadakinin sesini aldım ama kaçamadık, vurdu. Benim de üstlerle oynamam lazım. Yoksa olmuyor. Beleş ölüyoruz. Önünde adam var. Üstünde gel. Bizim adam mı? Oğlum sesler çok karışık. Kim bilir nerede bu? Ha, doğru yerdeymiş abi. Üstünde adam var dediğim buymuş.
Görev başarılı.
Az olsa sesini almışız. Kanka gazımı kesme, çekil. Oğlum o ne? Kanka öldür onları. Yapma ya. Pompalı çekmiş. Ulan ya. Yok abi, bize buradan ekmek yok.
Bomba kuruldu.
Sesi biraz arttırsak belki daha net alırız. Geç ses sondaymış. Daha ne kadar arttıracağız?
Görev başarılı.
Oğlum adam görükmüyor lan oradaki. Hayır. En başında rush atsaydık daha iyiymiş. Şimdi bir de T D yapar mı acaba? Aman yanlış yazdım. R D ne ya abi? Raporsuz delinin R D'sini yazdık. Başla kanka. Ulan duyuru da yapamıyorum. Megafon kalktı ya. Black Tank. Oğlum adam hile değildi ki bence. K D'ye baksana adam. Bilmiyorum yani. iki bin kişi vurmuş. bin defa da ölmüş. K D'si normal. Şimdi ne yapalım? Lan ne oluyor? Şuradan benim bir yer var. Oradan belki adamları öldürürüz. Öldürdük birini. Çok güzel. Maç sonunda ünvanları da göstereceğim. Onun shift'ini aldım var ya. İlk gördüğüm karakterdi ya. Yukarıdan dolandı. Aşağı indi merdivenden. Ha, buradan çıktı herhalde. Burada sesini aldım. Cidden nasıl değmedi sana ya? Orada bir kelle gördüm. Ona ese atamadım ya. Bana yazıklar olsun.
Her yerde ses var.
İki kişi.
Ya oğlum ne geziyorsun orada?
Üç kişi.
Abi bu ne ya? <laughs> Adamlar surprise yapıyor. Korktum anasını satayım. Buradan gitmeyecektik ya. Ya manyak ya. Vuruyordum onu da var ya. Abi az önce ne korktum be.
Bomba imha edildi.
İki kişi geldi, ikisi doğalıymış var ya, vuramadılar alttan. Video alırsan söyler misin? Videodayım. Black tank, siyah tank. Haberin olsun. Ya abi sizin tutacağınız yere başlarım ama ya.
Bomba kuruldu.
Bu roundu karşı takım alacak büyük ihtimalle. Bir A F K bizden. Ben niye yer tutuyorsam abi ben rush atacağım ya. Özgür oynamam lazım. Mınçıka. Mınçıkayla da yavaş gideriz ya. Mınçıkaya da alışayım da onunla da bir bıçak maçı gelir. Maç bitti abi. Gelirler vururlar şimdi bunu basede. Biri geldi herhalde. Yok gelmedi. Adamın ismi bak ya, Dedebaşı Spor. Ne enteresan isimler var. Ben kendiminkine diyordum. Adamlarınki daha da betermiş. Dedebaşı ne kanka? Lan ne oluyor? Fare gitti. Abi farenin altına bir şey geldi herhalde. Anasını satayım. Fare şaha kalktı.
Bomba kuruldu.
Önden git kanka. Seni yem olarak kullanıyorum.
Yapabileceğim hiçbir şey yok abi. Çok tedbirsiz oynuyorum, ondan oluyor ya. Biraz mantıklı oynasam, hareket şey planlı oynasam böyle olmayacak. Benim hatam.
Tam kafadan.
Adamlar oyuncu oldu abi, bize kill kalmıyor.
Görev başarılı.
Şu tank var ya, benim killerimin hepsini o çalıyor.
İki kişi. Üç kişi.
Oğlum altta mı adam? Lan neredeler? Abi her yerden ses geliyor ya. Beynim allak bullak oldu. Haritanın sıkıntısı da bu ya.
Görev başarılı.
Ulan ya. Oğlum ben ne yap? Lan ittirmeyin. Allahsızlar. Bacağım kaşındı. Yapma abi. Yok abi, bugün günümüzde değiliz. Bacağımda durdu durdu, tam kaşınacak vakti buldu ya.
Bomba kuruldu.
Vay bacak senin ağzına. Bu roundu karşı takım alacak bence. Deli dehşet bir maç abi. Nereye gidiyor acaba o Furkan'ın attığı bomba?
Bomba patladı. Görev başarısız.
Ben giderim şimdi, adam çıkar karşıma.
Tam kafadan.
Oğlum beni korkuttun lan.
İki kişi.
Hayır. <laughs> Gördü ya.
Kafadan. Kazandı.
Oyun edecektik. Azıcık biraz trolleyeyim dedim. Onda da adam gördü. on altıya dört. Sonra düzelttik de abi. Ya bir bacağım kaşınıyor, ya bir yerim kaşınıyor, ya mouse gidiyor. <laughs> Bu nasıl bir maç oldu ya? Ah, bir dahakine artık daha iyi olur. Şuradan da ünvanları göstereyim arkadaşlar. Vahşi yaratık. Nerede lan diğeri? Uzman saldırı ve özel birlik mensubu arkadaşlar. Bu üç ünvanı kullandım M S B S'de. Tavsiye ederim. Basçek yapıyorsanız çok iyi gelir. Makro için bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.